yedi Aralık bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde Yalova'da dünyaya gelen İbrahim Kutluay, aslen Yalovalıdır. Fenerbahçe'de futbol oynama hayalleri kurmasına ve bu uğurda çalışıyor olmasına rağmen, yeteneğinin keşfedilmesiyle birlikte Fenerbahçe altyapısında basketbola başlamıştır. dört sene genç takımda mücadele eden Kutluay, yıldız ve genç takımlarında Koç Mustafa Özgül ile birlikte çalışmıştır. bin dokuz yüz doksan iki yılında, dönemin Fenerbahçe Başkoçu Çetin Yılmaz, Kutluay'ı A takıma aldı. Fakat Kutluay, iki yıl boyunca takımın önemli yıldızlarının arkasında yedek olarak oturdu. bin dokuz yüz doksan dört ila doksan beş sezonunda Murat Didin'in göreve gelmesiyle birlikte İbrahim Kutluay, asıl yükselişini yaşamaya başladı. Fenerbahçe'yi Türkiye Ligi'nde finale kadar taşıyarak kendini milli takıma kadar yükseltti. bin dokuz yüz doksan beş Avrupa Şampiyonası ile birlikte yüksek dış atış yüzdesiyle takımının en önemli hücum gücü olarak anılmaya başladı. bin dokuz yüz doksan sekiz ila doksan dokuz sezonunda yirmi bir virgül dört sayı ortalaması ile Euroleague'de ilk sıraya gelen İbrahim Kutluay, Muratpaşa Belediyesi'ne kırk dört sayı atarak hafızalara kazınmıştır. bin dokuz yüz doksan dokuz yılına kadar Fenerbahçe'de oynayan ünlü basketbolcu, bin dokuz yüz doksan dokuz ila iki bin sezonunda Efes Pilsen ile sözleşme imzalamıştır. Bu sezon boyunca yirmi altı maça çıkan İbrahim Kutluay, bu sezonda on dört virgül altı sayı, bir virgül sekiz rebound, iki virgül iki asist ortalamalarına sahip oldu. Bir yıl sonra Yunanistan'a transfer olan ve A E K ile sözleşme imzalamış, bir Yunan takımında oynayan ilk Türk üst düzey oyuncu olarak anılmıştır. A E K'te başarılı bir sezon geçiren Kutluay, Yunanistan Kupası'nı kazandı ve kupa maçının en değerli oyuncusu, M V P olmaya hak kazandı. Ardından Yunanistan Ligi ve Avrupa basketbolunun en önemli kulüplerinden biri olan Panathinaikos'a transfer olmuştur. on iki virgül yedi sayı, iki virgül beş rip ve bir virgül beş asist ortalamalarını yakalayan Kutluay, bu takımla iki bin iki yılında Bologna'da Avrupa Şampiyonluğunu kazanmıştır. Ünlü basketbolcu İbrahim Kutluay, iki bin beş yılında manken Demet Şener ile evlendi. Bu evliliğinden biri kız bir erkek olmak üzere iki çocuğu oldu. Kutluay iki bin sekiz yılında Demet Şener'den boşanma kararı aldı ve bu süreçten sonra çeşitli magazin haberleriyle adından söz ettirmeye devam etti.